Kovan arı ailesinin tüketeceği <clears throat> balı ve çiçek tozunun kalmaması. Yani bu sonbahar mevsiminde karşılaşıyoruz bu duruma. Daha ziyade e, Eylül ayı bal sağıtımından sonra onu diyoruz yani. Bal Eylül ayında sağılır. Eylül ayına girildiğinde bal sağılır. Hani onu söylüyorum yani. Bal ilkbahar ve yazın olur. Yaz sonunda da zaten arılar bunu depo etmek için ana arıyı yönlendiriyorlar. Yani arı sütüyle beslemiyorlar ana arıyı. Fazla yumurta yapmasın diye. O çalışma içerisinde öyle bir de bal saklamak istiyorlar. Bu balı saklarken de sırlamış olarak saklıyorlar. Bu çalışmanın içerisine giriyoruz. Yani buna bu imkanı yaratalım arkadaşlar. E biz ne yapıyoruz? Temmuz ayında bal alıyoruz ya. Bal. Ya bal değil ki o şurup ya. Bunu dediydim. Geçen de de söyledim yani. Bunu söylemek bazı şeyler zorunda kalıyorum yani. Konu daha iyi anlaşılsın diye. Bunu yapmış olmayalım. Ha, bal sağladıktan sonra ne oldu? Eylül ayında arıda bal kalmadı yani. Azaldı bal. Arı sayısı da azaldı. Çünkü ana arı yumurtlamasını istemiyorlar. Yumurtlamadığı için durdurdular orada yani. Bala çalıştılar. E biz ne yapacağız? Ben şunu diyordum. O, o da o, ya insan bazen hatasını yanlışını kabul etmeli. Ben bal saatimden sonra derdim ki ya arıyı bırakalım biraz on on beş gün relax olsun. Ya ilgilenmiyor. Hayır öyle değil arkadaşlar. Sağım bittiği an çalışmayı katiyetle bırakmayacak. Arıca rehavet içerisine katılmayacak yani. Yok bu kadar bal al. Yok hayır bırakmayacak arkadaş. Arıcılık bu. Arıcılıkta çalışma. Çünkü arıcının, arının özelliği o yani. Ömrü sonunca bu çalışarak geçirdi yani. Biz de buna bir e, bu çalışmanın içerisinde onlara yardımcı olacağız yani. O bize bu şansı vermiş. Arılar bize bu şansı vermiş. Bunu yaratacağız yani. O zaman işte yaptığımız iş doğru iş oluyor yani. Ben ne dedik? Yumurta, ha, ana arı yavru yapmıyor yani. İşi yapmadığı için ya, işte onu söyledim yani. İlkbahar, sonbaharda ne dedik? Yavru sayısı azalıyor yani. Ha, bir diğeri de kuluçkalıkta ana arıyı yumurtaya yatıracaksın arkadaş. Yani kuluçkalıkta ana arı bal sağaltımından sonra yumurtaya girecek. Tamam, o devam etsin. Nereye kadar devam etsin? Ta Kasım'a kadar devam etsin. Ya, düzeltiyorum. Kasım'da besleme yaparsınız da fazla Kasım'ın sonunda artık yumurtayı kessin, ana arı girmesin. Zaten girmez o yani. Demek ki Eylül, Ekim ayında ana arı yumurtlayacak. Devamlı yumurta yapacak yani. Kasım ayında da çok kuvvetli besleyeceksiniz. Tabii bu Ekim ayında başlıyor. Ha, bizim yaptığımız gibi Kasım ayında, Ekim ayında ne yapıyoruz? Hem kekle hem şurupla. Havalar yalnız soğudu. Şuruptan biraz vazgeçebilirsiniz yani. Eğer bölge sıcaksa, alıyorsa, çekiyorsa şurubu, şurupla keke devam.
Ve çiçek tozu da geliyorsa, çiçek tozu da varsa ana arıyı ne yaptık işte Eylül'den bu tarafa kadar yumurtaya yatırmış olduk. Ha yalnız dediğim gibi biraz bir önceki videomda onu dedim yani ana arı yumurtlayacak özellikteyse bunu sağlamak için de ana arı genç olacak yani. Yani mümkünse her yıl ana arınızı değiştirin. Her yıl. Çünkü genç ana arı müthiş yumurta atma atraksiyonu gösteriyor. Eğer ırkı da güzelse, soy yapısı da iyiyse bunu sağlayacak yani. Biz bunu ne yapacağız? Kamçılayacağız yani. Ana arı devamlı yumurtaya yatmasını sağlamış olacağız. <clears throat> Eğer ki <clears throat> tabi bu Eylül ayında oluyor yani. Fakat Eylül şunu şey yapıyorum yalnız. Ağustos'un sonunda yağış alan bölgelerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos. Esas bal toplama devresidir yani. Eğer Ağustos ayında yağış alıyorsa ya ana arıyı değiştirin yani. İyi ana arı yetiştiren yetiştiriciler varsa, tavsiye edilir, referans almışsa o ana arı üreticisi, ondan ana arı alın. Herkesten ana arı alınmıyor. Yani çalışır iş yapabilecek ana arıyı Ağustos'ta değiştir. Ondan sonra Eylül ayında da yağışlarla birlikte yumurtaya yat. Ha, bölgen güzelse orada kalsın, devam etsin. Eğer bölgende yağış yoksa, yumurtaya yapamıyorsa, sıkıntı varsa alıp götürürsün. Ha, varsa orada, yoksa alıp götürürsün. Yine aynı şekilde ikinci baharını yaşatmak lazım arıya. Ha, yerinde varsa bu özellik varsa, yağış var, işte çiçek tozu, nektar olayları oluyorsa tamam. Eğer yoksa bunu alıp götürmen lazım ikinci baharı yaşa. Onu da götüremiyorsan mutlaka arıyı beslemen lazım. Arıyı beslemek için de o devrede şurup verilebilir. Yani iki kilo şeker bir litre su şeklinde ikiye bir olarak şurup hazırlarsın. Eğer elinizde imkan varsa bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı bal, ya iki çorba kaşığı da olur, bal durumunuza göre güzel karıştırırsınız. Bir de ayrıca şimdi e, birinci o bir şey, nosema dedim yani hak gerçekten e, apis her yılın her zamanı görünmez. İlkbahar ve sonbaharda görünür ama serana yılın her mevsiminde görülür. Kışın bile görünebilir arkadaşlar. En tehlikesi de nosema serana yani. İnan ki o korkular yaşayabiliriz. Çok yağış alan bazı bölgelerimiz onunla karşılaşabilirler yani. Kovanınızda benim tavsiyem şu, ballı çiçek tozu peteğiniz olsun. Bunu yapın arkadaşlar. Çizik at veya sıcak su hamamına batır, soğut, çizik arıya ver. Arı hastalık anında da olsun, nosemada da olsun. Bunu yesin yani. Ya bu konular sonra nosema bahsinde değineceğim yani. Demek ki buna da çok iyi dikkat etmek lazım. Karşılaşabiliriz. O nedenle koruyucu tedbir olarak ben hiçbir zaman antibiyotik ilaç önermem.
Yalnız tabii biz insan bilgilendikçe bazı yanlışları da oluyor yaptığı. Ha, tabii bizim de yanlış. Şöyle yanlışımız oldu. Ben ilk e, teramisin ve apimisin olarak, antibiyotik olarak yavru çürüklüğü için tavsiye ediyordum ama şimdi katiyetten tavsiye etmiyorum. Antibiyotik arının florasını, bağırsak florasını bozuyor arkadaşlar. Onun için katiyetle ben arıda hiçbir şey kullanmam. Ha, sadece şu nosema için koruyucu tedbir olarak bunu da iyice inceleyeceğim. Ekstrak, bitki özü yani şeyin, kekiğin. Tabii kaynatarak yapıyorlar da. Ya bunu ben e, bunu gene bir yerden temin ettim, ekstrak dediler. Aldım, bakayım netice ne verecek. Onu ya geçen sene de kullandım koruyucu olarak. Netice verecek. Niye kaynatarak da olabilir. Yani illa ekstrak değil. Hani ekstrak nasıl çıkarıyorlar onu da bilemiyorum. Etil alkol mu kullanıyor, su mu kullanıyor? Yani çünkü artık bir şeye karar veremiyoruz. Bir şey alırken çok temkinli olmak lazım. Çünkü canlıyla uğraşıyoruz, arı sağlığıyla uğraşıyoruz. O nedenle koruyucu olarak ama <clears throat> geçen sene uygulanan herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu sene de şurubun içerisine şöyle e, koymak suretiyle bir litre, işte bir litreye e, bir çay bardağının dörtte biri kadar şurubun içerisine koyup veriyoruz. Yani siz de kaynattığınız kekikten biraz koyup verin. O şekilde koruyucu tedbir olarak kullanmış olursunuz. Ve bunu da işte arılara kullanırsınız. O şekilde devam edersiniz. Bir diğer de kekik olay, şey, kek olayı var. Kek verirken de <clears throat> ya tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Hani ben küçük bir örnek vereceğim. Ha, mesela diyelim işte üç bardak bal. Ha, şu var yani bunu da işte vermemin nedeni şu. üç bardak, onu söyleyeyim mi? üç bardak bal, altı bardak çiçek tozu, şey, e, pudra şekeri, bir bardak çiçek tozu. Tabii çiçek tozu yaş olacak. Erimesi daha kolay oluyor. Ve e, iki yüz cc de, yani bir çay bardağı bile değil. Ya düzelteyim, iki yüz değil, elli cc. Yani küçük örneğini veriyorum yani elli cc. Yani çay bardağının dörtte biri. Ve bir de ayrıca <clears throat> e, tamam, bu şekilde ne yapıyoruz? Kullanmış oluyoruz. Çiçek tozu dedik. Evet. Yani ayçiçek yağı. Tekrar ediyorum bir. Şimdi bunu çoğaltabiliriz. Ben hani bunu vermemdeki örnek nedeni şu. Çok iyi hevesli arıcılarımız var. Yani arıcılığa yeni başlayan kovanı çok açar yani. Öyle bir alışkanlığı vardır. Onu görmese şey yapamaz. Yani benim söylediğim şeyde de tam bağımlılık yapıyor. Yani bu arıcılığa başlayan insan arıcılığı bırakamaz. Ona göre karar versin. Eğer arıcı olacaksa, beş sene profesyonel arıcı olacaksa kendini bu işe adasın. Öyle zevkle yapacaksa ayrı mesele. Yani bir tane kovanla yetinir gider yani. O da zarar vermesin. Çünkü çok aç, açar yeni arıcılığa başlayan ki. Meraklıdır çünkü. Onlar için küçük bir örnek vermek için bunu söyledim. Ha, ne dedik? İşte bir kısım, üç kısım bal, çay bardağı, altı kısım bardağı, çay bardağı, e, pudra şekeri. Bu Rondodan geçirilmiş hali. Bir çay kaşığı bardağa da çiçek tozu şey olacak. E, yaş çiçek tozu olacak. Ve ayrıca e, elli cc ya mililitre diyeyim artık. Bardağın dörtte biri dersem daha iyi anlaşılır. Su. Bir de ayrıca ayçiçeği, ayçiçeği yağı veya da kanola yağı. Avrupa'da bunu kanolayı çok kullanıyorlar. Bir de şey kullanabilirsiniz. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yani hiç çekinmeyin, kullanın. Ben onu hep diyorum. Daha önce de söylemişimdir. Öyle bahçelerimiz, öyle meyvecilik yapan üreticilerimiz, aydın üreticilerimiz var ki çok büyük alabildiğine elma bahçe. Ya böyle yerlerinizde varsa götürün. Vardır tabii ki böyle bilinçli arıcılar. Bu tip meyve bahçelerine bakın, Akdeniz'de biliyorsunuz şey işte narenciye yani. Doğudan, güneydoğudan gelirler bize arıcılar gelir. Gerçekten çok güzel bir çiçek tozu ve nektarı birlikte arıyor. Hem kovanın dibinde yani. Ha, bunlardan temin edebilirsiniz. Bu çünkü bunda yağ var. Bunu anlatmamdaki neden şu. Çiçek tozunda, elmada, meyve ağaçlarında, çiçek tozlarında yağ iyi düzeyde yani. Arının buna ihtiyacı var. Çünkü yavru yetiştirirken çok önemli yağ. Hele elmanın şeyinde, çiçek tozunda yani. Ya bunlar işte arıya temin ediyor. Ha, yoksa ne yapıyoruz biz? Rahatlıkla verebilirsiniz. yirmi cc, otuz cc ya yine çay bardağının dörtte biri kadar koyup, ha bunu yaparken de şeye dikkat edeceksiniz. Ne yapacaksınız? İşte <clears throat> önce çiçek tozunu eriteceksiniz. Onun için bir bardak dedik ya, o bardağa koydun. Onun içerisine suyu koyacaksın. Karıştırın, erir. Kolay erir. Çünkü yaş çiçek tozu çok çabuk erir. Fakat kuru olduğu zaman o, o, o özelliği gösteremiyor. Diğer ne yapacaksınız? Pudra şekerini koydunuz. Pudra şekerini karıştırdınız güzelce ne? Ondan sonra <clears throat> zeytinyağı diğerlerini ilave edeceksiniz. Yani yağ ilave edeceksiniz. Güzelce karıştırıp harman edeceksiniz. Bu devrede verilir. Kek verin. Ha diyeceksiniz ki benim arım üç tane değil, beş tane değil, elli tane. Ha bu söylediğim örneği çoğaltabilirsiniz. Nedir efendim? Bir üç kısım çay bardağı dedik. Yapacak üç kilo bal, altı kilo çiçek tozu, bir kilo düzeltiyorum, altı kilo pudra şekeri, bir kilo da çiçek tozu, e, yarım litre de su, efendime söyleyeyim elli cc'de yağ koyup güzelce ne bunu hazırlayabilirsin. Yani bunu çoğaltabilirsiniz. Bu kek de bu sonbahar, geç sonbaharda verir. Yani tam zamanıdır yani. Bakın şurada verdik, göstereceğim. Sen de gösterebilir misin? Şeyi beraber göster. He? Şey yapalım. Bakın bakın buna verdiydik. Bakın gördüğün ne kadar iştah. Kağıdı bile yemişler yani. Kek verildi buna. Buna şimdi tekrar kek vereceğiz. Evet. Şimdi buna tek yalnız keki buzdolabından çıkardığınız zaman sert, ha, bunu harman karıştırdıktan sonra e, fırın kağıdı var. Yani zaten burada da Görüyorsunuz. Fırın kağıdı var. Buna sarıyorsunuz. Alttan heh, şu şekilde kek pastası yapıyoruz. Yani karıştırdıktan sonra bu şekilde arılara sunuyorsunuz. Ve koyarken de merkezi yere, arıların çok olduğu yere bırakıyorsunuz. Alttan da şöyle yarabilirsiniz. Ya ön kısımda açık bırakabilirsiniz. Ve arıya verdim. Geçen hafta yine bir konu anlatmıştım. Geldim de şey yapayım dedim. Arılar gerçekten bakın görüyorsunuz kağıdı bile yemişler yani. Ya ne kadar aç. Ya demek ki bu ihtiyacı var. Buna bir tane daha vermiş olalım ya. Şuradan şey yapalım. Dur şöyle. Buradan olmamış ya. Üzerine açık şöyle. İki yere daha bıraktım aynı şekilde. <clears throat> Yani gerçekten yemeye devam ediyorlar. Evet, bu şekilde yemiş oluyorlar. Çok verdim çünkü istiyorlar. Yani ihtiyacı var, bunu hissediliyor yani. Tabii bir günlük olarak vermiyoruz. Bunu verirken iki üç günlük de verebilirsiniz. Çünkü devamlı bu sefer vermek gerekiyor. Buna iki parça halinde vardı. Bir bitmek üzere burada var. Bir de burada bitmiş yani. Yani demek ki bu zevkle alıyorlar. Bu zaten baktığımda çiçek tozu da geliyordu. Bu arı çok güzel duruma gelecek demektir. Bu şekilde bu arıları şey yapmış oluyor. Yani dediğim gibi hazırlarken de bu şekilde hazırlamış oluyorsunuz. <clears throat> Ve <clears throat> yalnız bir şey ilave edeceğim. Daha önce hatırlarsınız ben bir konu anlatırken öncelikle bazen sırayı bozuyorum. Yani onun da nedeni oluyor yani. Ben mesela arı zamkını ilk baştan anlatma gereği duymuyordum. Ama e, baktım ya arıcılarda onu gördüm. Herkes elinde birer panel yazın devresinde e, arı zamkına çalıştılar. Yani sonra da basında da işte yayında da işte arıcılar da hocam diyorlar beş bin liraymış, yedi bin liraymış küresi. Ve biz de öyle duyduk yani. Duyunca da ya dedim arıcılara bir faydamız olsun. Madem ki bu kadar bir para ediyor aslında ben bana ters düşer yani. Yanlış iş yaptık. Niye yani? Ben tav tavsiye etmedim. Yani hayır yine düzelteyim. Yanlış yapmadım. Doğru yaptım. Onu söyledim zaten. Benim o arı zamkı üretimi için izlersen o videoyu görürsünüz. Ben orada diyordum zaten. Ya yazın bu arı arıya yönlendirilmez arı zamkına. Arı zamkını yönlendirme ırk önemli, bir de mevsim önemli.
Fakat bu arkadaşlar hatta latif espri olsun diye onu dedim. Ya şimdi ben dedim ki dedim panelden bir panelden iki yüz gram alsa Allah'a bir arılar hep şeye yatırırsınız dedim. Yani arı zamkına yatırırsınız. Arılar artık çalışmayı unuturlar dedim. Düşürdüm şeyse hakikaten çok fazla almaz. Yani ya elli gram kadar bir panelden ancak alınır. E fakat arıcılar üretenler olmuş tabii. Biz de yani serbest piyasa bu çünkü. Böyle deyince arılar yöneldi. E şimdi de piyasada alım yok yani. Çiçek e, arı zamkını almıyorlar. Geçen de bir arıcı aradı. Hocam dedi iki yüz lira veriyorlar. Ya öğrendim şey yaptım üç yüz veren de varmış. Ama şimdi ya ne kadar fiyattan aşağı düşüyorlar. Yani demek ki bu işi yönlendiriyorlar. Piyasadan çekiliyorlar. Arıcının elinde patlıyor bu. Arıcı daha şey yapıyor, şaşırıyor. Yani ne yaptı? Ürettiği malı değerlendiremiyor yani. Ya düşünün şeyde basın yani neşriyatlarda duyuyoruz, görüyoruz. Yok efendim beş bin liraydı. Ya arkadaş sen bunu alıp satıyorsan şu üreticiye de bunun hakkını ver yani. Ya maalesef arıcılar ürettiği şeyin değerinde mal satamıyor yani. Çok üzülüyorum ben buna. Ve arıcı artık dedim bekle yani. Bu serbest piyasa ekonomik. Sen de satma dedim yani. Satma arkadaş, eğer imkanın varsa iki yüze satma, elinde kalsın. O şekilde dedim. Fakat işte iyi şeyler görmek istiyoruz. Tabii ki bunun çalışmasını yapıyoruz işte efendim. Arı zamkı nasıl üretilir efendim, bunu açıklamasını yapıyoruz. Arıcılar da tabii ki sonbaharda yapsınlar mümkün mertebe bunu. Yazın yapmasınlar, tekrar ediyorum. Yani bir ricam o. Pek diyeceğim bu kadar, arıcılığınızın bereketli olması.